Merhaba sevgili hanımlar. Prenseslerin Annesi Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün bizim buluşmamıza vesile olan bu güzel içli ekmek tarifini sizinle paylaşmak istiyorum. Bu benim evimde sıkça yaptığım, artık kemikleşmiş tariflerimden biridir. Hangi içle yapsam şahane olur. Mantarlısı, ıspanaklısı, pırasalısı, patateslisi, peynirlisi. İnanın abartmıyorum. Eminim sizin de favoriniz olacaktır. Özellikle Ramazan'da çorbamızın yanında mutlaka bulunur. Bir sene izine Türkiye'ye gittiğimde iftara misafirlerime yapmıştım. Herkes hangi fırında yaptırdığımı sormuştu. Sadece birkaç malzemeyle sizi yormadan, çok fazla da zamanınızı almadan yapımı kolay ama maksimum lezzette olan şahane bir tariftir. Ben lafı daha da fazla uzatmadan yapımına geçmek istiyorum. Bir paket kuru maya, 1 çay kaşığı toz şeker. Burada 3 bardak ılık suyum var sevgili hanımlar. Bir kısmını suyun alıyorum. Mayamı açmak üzere. Şöyle 5 dakika bekletip diğer kalan suyumu da ilave edeceğim. Kabımızda 1 kilo unumuz var sevgili hanımlar. Onun da bir kısmını ilave ediyorum. Şöyle mayayla unun birleşmesi için şöyle güzel telle karıştırıyoruz. Bir yemek kaşığı silme, ama sevgili arkadaşlar silme olarak tuz ekledim. Bir yemek kaşığı. Ardından biraz daha unumuzu alıp şöyle telle unla mayayı telle şöyle güzel birbirine geçmesini sağlıyoruz. Ardından bir kısım daha unumuzu alıyoruz. Her zamanki gibi sevgili hanımlar, unumuzu birden boca etmiyoruz. Aşama aşama kısım kısım ekliyoruz.
Ekmek hamuru sevgili hanımlar kuru olmamalı. Mutlaka şöyle ele yapışan yumuşak bir hamur olmalı. O yüzden şimdilik ben tahta kaşığımla şöyle güzel çevire çevire kıvama getiriyorum. Unumuzun sonunda ekleyip şöyle güzel karıştırıyoruz. Dediğim gibi sevgili hanımlar, unumuz şöyle ele yapışan biraz yumuşak bir kıvamda ama sıkıntı yok. Biz bu şekilde 5 dakika bunu yoğurmamız gerekiyor. Çok önemli ekmekte unun kalitesi, hamurun yoğrulma kalitesi çok önemli sevgili arkadaşlar. Bu şekilde eze eze alttan üzere doğru çevirip bastırarak elimizin gücüyle yoğuruyoruz. Tabii makinesi olan makinayla da yoğurabilir. Ben elle yoğurmayı tercih ettim. Pürüzsüz olana kadar, kıvamını alana kadar yoğurdum sevgili arkadaşlar. Aşağı yukarı 5 dakika kadar yoğurdum. Daha sonra toparlayıp yüzeyini de örtüp ben fırınımı 50 dereceye ayarlayıp fırınımın içinde mayalanma işlemini yapıyorum sevgili arkadaşlar. Daha pratik oluyor. Daha sonra fırın tepsime aktarıp ellerimi de biraz yağlayıp ne oklava ne de merdane kullanarak şöyle sadece elimle kolay bir şekilde yayarak açıyorum, yerleştiriyorum sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi çok basit yapımı. Daha sonra 2 tane soğanla kavurduğum kıymamı, 250 gram kadar kıymamı iç olarak üzerine seriyorum sevgili arkadaşlar. Hiçbir boşluk kalmayana kadar kaşığımla şöyle güzel seriyorum. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar, damak tadınıza göre çeşit çeşit içler hazırlayabilirsiniz. Benim prenseslerim mesela pırasalısını da seviyorlar, ıspanaklısını da seviyorlar, mantarlısını da seviyorlar. Dediğim gibi benim evimde kemikleşmiş bir tariftir bu. Bizde eksik olmaz. O yüzden siz de farklı farklı içler hazırlayıp yapabilirsiniz. Gerçekten şahane oluyor.
Evet, şöyle hemen yağlı kağıttan tutup öne doğru çeviriyoruz sevgili arkadaşlar. Diğer tarafında aynı şekilde. Ama tabii benim kadar az yağlamayın siz kağıdı. Küçük bir kısmı yapıştı. Tabii çok fazla değil. Sıkıntı yok. Bu kadar basit sevgili arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Bu kadar kolay. Şimdi bu şekilde mayalanmaya bırakacağız. Dediğimiz tepsi mayasını uygulayacağız. Üzerine örtüp şöyle bir en azından 20-30 dakika beklettim. Bu kabarmış hali sevgili arkadaşlar. Görüldüğü üzere en az 2 katı olmuş. Ben üzerine yoğurt sürüyorum sevgili arkadaşlarım. Neden derseniz yumurta kokusunu ekmeğe yakıştıramadığım için, bir de gerçekten yumurta çok güzel kızarmasını sağlıyor. Ayrıca lezzeti de şahane oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ben çok güzel sonuç alıyorum. Tabii ki yoğurdumuz dolaptan çıkmış olmamalı. En azından oda sıcaklığında olmalı ki kabarma işlemini durdurmasın. Soğuk olursa tabii ki ne yapar? Biraz sıkıntı yaşatır. Oda sıcaklığında olursa kabarma işlemi de çok güzel bir şekilde devam eder. Üzerine kavrulmuş susam serpiyorum sevgili arkadaşlar. Arkasından da biraz da çörek otu. Olmazsa olmazlarından çörek otu benim için. Ardından sevgili arkadaşlar 250 dereceye fırına gönderiyorum. İlk 10 dakika 250 derece, daha sonra 200 dereceye düşürüp yarım saat kadar pişirdim. Sonuç harika sevgili arkadaşlarım. Görüldüğü üzere şahane. Denediğinizde bana hak vereceksiniz. Eminim memnun kalacaksınız. Kesimi rahat. Bakar mısınız sevgili arkadaşlar? Çorbanızın yanında, kahvaltılarınızda, Ramazan sofralarınızda. Sevgili arkadaşlarım, sadece un, su, tuz, maya kullanarak yaptık biz bu ekmeği ve gerçekten pratik bir şekilde yaptık. Çok kolay bir şekilde yaptık. Buna rağmen şahane ve lezzeti gerçekten muhteşem oldu. Nacizane fikrim, tavsiye ederim, deneyin. Gerçekten memnun kalacağınızı umuyorum.
Bu arada ben yine çok zevkle çalıştım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerimde buluşana dek şimdilik hoşça kalın.